Arkadaşlar, bugün sizlerle videomda AGOR İo oynuyoruz. Şimdi bir maça girelim. Şimdi büyümemiz gerekiyor. Şimdi şunları alalım. Beni yiyecekler arkadaşlar. Hemen kaçmalıyım. Bir tanesini yemek istiyorum ama o beni yiyecek. Kaç kaç kaç. Hemen. Arkadaşlar, çok yanlış bir şey yaptım. Ve öldüm. Tekrar girelim. Küçük çocuk yok mu ya hiç? Hepsi küçük de ben daha küçüğüm. Hemen hemen yemeklerimizi alıyoruz ve büyümeye devam ediyoruz. Seni yiyeceğim. Seni yiyebiliyor muyum? Arkadaşlar, büyümeye devam ediyoruz. Biraz büyüdük. Arkadaşlar, şu Endonezya'yı öldüreceğim ama çok hızlı. Seni öldüreceğim Endonezya, kaçma. Kaçma. Aman kaçarsan kaç. Yeni bir çocuk. O yedim. Bir kişi yedim. Kaçalım.
Arkadaşlar herkes birbirini atıyor. Arkadaşlar herkes bebeklerini atıyor. Gel buraya, seni yiyeceğim. Gelin buraya. Ha kaçın. Kaç. Kaç, o şeyim geliyor. Arkadaşlar öldük. Neyse iyi videoydu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.